Benim 9 tane çocuğum var. 7 tanesi okula gidiyor. Hastalıktan dolayı okullar kapandığı için çocuklarımın eğitimi durdu. Elimde sadece bir tane telefon var. Bu hepsine yetmediği için eğitimlerini yapamıyorlar. Öncelikle evimizde internet olmadığı için telefon internetiyle sadece birine verebiliyorum. Onun da derslerine yetişmiyor. Ben çocuklarıma tablet istiyorum. Ben çocuklarımın eğitimini devam etmesini istiyorum. Okumalarını istiyorum. Okumalarından yanayım. Bir çözüm istiyorum. İnşallah yardımlarınızı bekliyorum.
Tonya Anadolu Lisesi'ne gidiyorum. 12. sınıf öğrencisiyim. 7 kardeş okula gidiyoruz. Lise, ortaokul, ilkokul şeklinde. Koronavirüsten dolayı okula gidemediğimiz için canlı derslere girmek zorundayız. Giremiyoruz. Tek bir telefon var. 7 tane çocuk var. Zor oluyor. Okuyup vatana millete hayırlı bir evlat. Köy hayatından kurtulup kendi ayakları üzerinde duran bir vatandaş olmak istiyorum. Ben değil, bütün kardeşlerim. Yani köyden kurtulmak istiyoruz bunca işten. Kurtulmak istiyoruz.
Ha burası birlik, tamam mı? Birliklerle birlikleri toplaysın. 4 ile 2'yi toplarsan. Toplasana Fatime. Birlikleri toplaysın Fatime bak. Burası birlik, şurası onluk. Birlikten birliği toplaysın. 4, 4 parmağını açarsın 4. Sonra ne yaparsın? 2 ekleysin. 2 eklersen 4, 5, 6. Ne oldu? 6. Sonra onlukları toplaysın. 3, 1. 3 parmağını açarsın. 3. Ne ekleysin? Bir tane ekleysin. 4. Ne oldu? 4. Ne oldu? 46.
Biz okumak istiyoruz, okumaya da çalışıyoruz. İmkanımız olduğunca kardeşlerimize de zaten ders anlatmaya çalışıyoruz. Biz de kitaplardan elimizden geldiğince çalışıyoruz. Canlı derslere katılamıyoruz. Evde ne kadar imkan varsa öyle çalışıyoruz işte kitaplardan. Köyde olunca böyle zaten çok imkanlı olmuyor. Köyde okumaktan başka çaremiz yok. Okuyup kendimizi kurtarmamız lazım. Biz de elimizden geldiğince, imkanımız olduğunca okumaya çalışıyoruz. Birbirimize destek oluyoruz zaten evde kardeşlerimle beraber.